Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoya daha karşınızdayım dostlar. Bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar siz ben demiştim önceki videomda eğer çok beğenilirse kutu açılımı devam gelecek diye. O zaman 40'larda bir kutu açmıştık. Şimdi 77 tane kutum var. Tam olarak bir tanesi mega kutu, 9 tanesi büyük kutu, 67 tanesi de küçük kutu arkadaşlar. Evet, şimdi açmaya başlayacağız. Açmaya başlamadan önce arkadaşlar like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen şöyle mega kutuyu sonlara saklamayı düşünüyorum. Şöyle küçük kutulardan başlayalım. Evet, çıkmıyor şu an. Bu sefer çıkacağına umutluyum arkadaşlar. Oo, 3 elmas çıktı, güzel. Arkadaşlar bu sefer çıkacağına umutluyum. Çünkü ben video çekmeden önce gerçekten arkadaşlar yanlışlıkla bayağı kutu açtım. Bakın Frank çıktı. Bir de Jackie çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an arkadaşlar çıkarmayı planladığım Piper çıkabilir bence. Belki Pam çıkar. İkisi birden çıkmaz da bunlardan biri çıkabilir. Biri çıkabilir. Ama efsanevi çıkacağını hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Evet, şöyle devam edelim biz kutularımıza. Allah! Arkadaşlar evet, aksesuar geldi. Hızlı dolum. Colt'un hızlı dolum aksesuar geldi. Güzel. Sevindim ya. Bir an karakter falan geldi sandım arkadaşlar. Hiç yani kesin efsanevi gelmeyecek de. Belki bir destansı yani. O da belki. Çünkü geçen <laughs> 44 tane kutu açtık arkadaşlar geçen videoda. Vallahi bundan da hiçbir şey çıkmazsa çok üzülürüm ya. Ama arada iki karakter çıkarttık aslında. Eskisinden az üzülürüm. Güzel. Şu an normal şu an. Daha yeni başladık. Elimiz anca anca ısılıyor. Evet. Güzel güzel. Hadi bir karakter ver be bize. Oo, 8 elmas güzel. Güzel. 50 elmas oldu. Evet. Mega kutuyu son 20 kala açacağım arkadaşlar. Hatta 10 kala yapalım. Çünkü mega kutudan belki bir şey çıkabilir.
Düşünsenize arkadaşlar 7 yazıyormuş. İki karakter birden veya bir aksesuar bir karakter. Sanmıyorum da. Yani belki bir umut. Şöyle şimdi çok az bir şey de büyük kutu açalım. Evet. Bundan da bir şey çıkmadı. Bir tane daha açayım bundan sonra. Şöyle hızlıca geçeyim. Evet. Şu aksesuarda bakayım gıcık oldum. Sanki arkadaşlar yeni karakter gelmiş gibi. Tamam yeni git artık. Heh, gitti. Şurada kırmızı bir vardı da. Aa, bir tane daha açacakmışım. Şöyle aradan bir küçük kutu. Mavi kutulardan. Tamam, bir tane de büyük kutu. Güzel. Artık vermelisin Supercell. Artık vermelisin. Yani bir Piper diyorum, belki diyorum verirsin diyorum. Bizi kırma be Supercell. Lütfen. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bu arada Ramazanınız kutlu olsun. Bayramınız. Oruç tutanlar arkadaşlar. Oo! Aa arkadaşlar karakter çıktı sandım. Aksesuar çıkmış ama hep aksesuar olmaz ki ya. Arkadaşlar bu arada oruç tutanlar aşağı yorumlara yazsın. Ben tutuyorum. Evet. Güzel. 5 elmas daha geldi. Güzel güzel. Güzel gidiyoruz. 2 tane aksesuar çıkarttık en azından yani. Hop. Şu yeniyi de yine ismi şu yeni de. Yalnız sersemletme iyi oldu arkadaşlar bu. Bir tane de şöyle büyük kutu açalım. Çünkü ben bunu istiyordum yani. Bayağı işime yarayabilecek bir aksesuar. Ah, yine çıkmadı. Hadi ama artık kutularımız bitiyor. Hadi bir karakter ve hadi bir tane ver en azından. Mega kutudan mı vereceksin? Mega kutudan verirsin artık yani. O 8 elmas daha verdi. Belki 8. Oo, El Primo'nunki de geldi. Arkadaşlar aksesuarlar aksesuarlar yeter. Acaba aksesuarları şey yapmasa mıydım? Seviye atlatmaya çalıştım özellikle. O 5 elmas daha geldi. Belki 2 tane mega kutu açabiliriz.
Evet. Büyük ihtimalle iki tane açarız ya. Hop. Ondan da çıkmadı. Hadi. Hadi 8 tane kutu kaldı artık. Mega kutuya başlamayalım ya. 3 elmas daha çıktı. Güzel, hızlıca geçeceğim artık. Mega kutuya geçelim. Düşünseniz arkadaşlar 11. kutudan çıkıyormuş şimdi. Ama çıkmaz. Yapmaz Supercell bize öyle bir şey. Yapmadı. Evet, mega kutumuzu açalım. Hadi bir 6. Hadi. Aslında 6 çıksa aksesuar da çıkabilir yani. 5. 5. Neden? Neden Supercell? Evet, bir mega kutu daha açacağız arkadaşlar. Onu ama en son açalım ya. Evet, yani toplamda arkadaşlar 78 tane kutu oluyor. Hadi ama artık. Yeah! Arkadaşlar Bibi. Ay ne Bibi'si ya arkadaşlar. Vallahi karakter B çıktı ya. Ben B'yi arkadaşlar demiştim B çıkabilir diye. Bir tane daha vermezsin artık. Tamam, anladık. Daha vermezsin, anladık. İmkanı yok vermez. Oo arkadaşlar Pam. Arkadaşlar Pam. Ne oluyor Supercell? Supercell kafayı yedi. Arkadaşlar gerçekten kafayı yedi bu oyun. Bir tane daha çıkmaz artık. Ya, umudum kesildi de olmaz. İmkanı yok. İmkanı yok. Arkadaşlar ikisi birden çıktı. Bir videoda iki karakter çıkarttık sonunda. Sonunda karakter arkadaşlar. Evet. Şu büyük kutuları da bitirelim. Daha mega kutudan bir şey çıkmaz herhalde zaten. Evet. Şimdi gidelim dükkandan bir mega kutumuzu alalım. Aslında kostüm de alabilirim de yani. Aa, maskot Daryl alabiliyor. Şu an çok kararsız kaldım. Maskot Daryl'ı çok seviyordum çünkü. Hayır ya. Ya şu an acayip kararsız kaldım. Maskot Daryl çok güzel bir kostüm. Acayip kararsızım. Acayip kararsızım arkadaşlar. Aa, ama çıkmaz ki daha bir şey. Daha arkadaşlar bir şey çıkmaz ki mega kutudan ya.
Hadi alıyorum hadi. Hadi aldım. Ya. Keşke kostüm alsaydım ya. Allah yanlışlıkla. Şuna tıkladık. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Gördüğünüz gibi kutuları açtık. 70 tam 77 tane kutu açtık. Buradan Pam ve Bibi çıkarttık. Tabi bu aksesuar da çıktı. 4 tane falan da. Evet arkadaşlar, Pam ve Bibi çıkarttık. Ay ne Bibi'si ya, Bibi ile Bibi'yi karıştırıyorum. Bibi çıkarttık. Yani iki <laughs> karakter çok güzel oldu. 23 karakterimiz oldu şu an. 4 tane falan da aksesuar çıkarttık herhalde. Evet bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben bu aralar baya şeylik kasıyorum. Gördüğünüz gibi 24 rütbe çıkarttım. Ama baya baya düştüm yani. Şimdi 24 rütbede normalde 700'e yakındı galiba. 700'e yakın bir, bilmiyorum tam olarak bilmiyorum, bakayım. Buradan gözüküyor muydu? Ha. Ne? He, anladım. 750 kupa topladığında sonraki rütbeye ulaşır. 10 jeton ve 400 yıldız. He, o farklı bir şeymiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar işte dediğim gibi aksesuarlar falan kazandık. Güzel geçti yani. İki karakter ben hiç beklemiyordum Pam'le Bea'nin çıkacağını. Yani en fazla çıksa çıksa Bea veya Piper çıkar diye düşünüyordum ama iki karakter birden bir de arda arda verdi. Keşke, çok pişmanım şu an arkadaşlar. Keşke kostüm alsaydık Maskot Daryl diye. Maskot Daryl'ı. Ama onu da ileride alırız yani büyük ihtimalle arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.